Laoh yedi yüz kırk bir Ol üç. Özet parodi başlıyor. Alın isyancınızı geri getirdik. İçten içe bayılıyor bu oyuna da. Biraz uçarı işte. Kim bu? Aa, Bedirhan. Nedir durum? Herkes mafiş. Arkadaşlar dün otuz beş kişi hakkın rahmetine kavuştu. Aranızda kendini hala Kaptan Güney Kore sanan varsa başka diziye canım. Neyse toplam ödül altı yüz altmış milyon won oldu, vay anasını. Anam paraya bak hayri. Yani Türkiye'de bu parayla yazlık saray yaptırırsınız, öyle bir para. Aklınızı başınıza devşirin. Şimdi tamam mı devam mı diye oylama yapacaksınız. Hadi bakalım. Beni niye öldürmediniz lan? Söyleyin, niye öldürmediniz? Üçgen durdur şunu. Ben burada yaşamayı değil ölmeyi göze almıştım. Polat Alemdar mısın amına koyayım? Geç yerine Bedirhan, yeter ya. Sık kafama. Sık bana üçgen. Bedirhan abi biz mi tekrar geldik sana sükûte? Allah'ım bir sakin ol. Götümü sikin de kurtarayım yeter. Mal. Evet oylama başlasın. Bedirhan oy kullanacak mı? Bedirhan bak ayağa kalkmazsan Kılıçdaroğlu gibi referandumda ikametgahını almadın sayacağız. Adam kelepçeli nasıl kalksın amına koyayım? Abi mobilyalar falan ikinci sezondan ötürü hep mermi izi oldu, ne yapalım? Onların oğlum V I P'ler gelecek. Tamam abi. Evet arkadaşlar oylama bitti. Yani oyunlara devam. Oğlum çok eğleneceğiz ya. Lan Bedirhan az çakal değilsin ha. İsyan ayağına o kadar kişiyi öldürttün. Yemin ediyorum Kadıköy boğası gibisin şu an. İlgi odasın ama geçici. Yeah. <laughs> Kindar geceler seni ele geçirdi. Ölüler peşini bırakmayacak. Ruhları bedenini ele geçirip en geniş deliğinden girecek. Yani götünden. <laughs> Senin amını damını sikerim kodumun şamanı. Abi ne diyeceğim, bizim adayı bulmamıza yardım eden kaptan var ya. Ee? Ya sence de onda bir ibnelik yok mu? Yani böyle her an bir partinin başına tekrar geçebilecekmiş gibi. Adam benim önceden hayatımı kurtardı oğlum, ne ibneliği? Ya Kılıçdaroğlu da adalet yürüyüşü yaptı, konumuz o değil. Bence onda bir yavşaklık var. Saçmalama git uyu, mutlak butlan tekliflerle gelme bana ya. Mutlak butlan? Kutlak kutlan. Kutlak butlan. Bunun sonu yok, vazgeç. He tamam. Ceset mi yedin şerefsiz? Demek bana şarjörleri getirmedin. Her gece yeminler ediyorum oğlum. Sen bittin İlhan Mansız. Abi V I P'ler geldi. Eyvallah. Tulumun güzelmiş. Sağ ol abi. Adamları asmışlar ya la. Ortalık modern sanat müzesi gibi olmuş amına koyayım.
Oldu olacak şu köşeye de bir muz yapıştırsaydınız.
Evet, arsızlığınız bittiyse yeni oyun başlıyor. Şimdi önce herkes şuradan bir top seçsin. Olay şu. Bildiğin saklambaç oynuyorsunuz oğlum. Mavi takım saklanacak, kırmızı takım bulacak. Saklambaçtan farkı yakalanan ebelenmiyor. Ebesiyle tanışıyor. Peki öldüremezsek? Hiç endişelenmeyin, biz sizi öldürürüz.
Ay iyi bari biri ölecek yani.
Yorumunu sikeyim, salak mısın amına koyayım?
Efendim? Abi ben mutlak mutlan. Şaka yapma, sadede gel. Gelmiyorum ben. Kaptana taktın değil mi sen? Abi ben bir adam araştıracağım. İçimde kalacağına dışıma sıçayım ya, sen devam et.
Vay ortama bak.
Yıldızlı geceler Pelin Su Eceler diyorlar yani.
Hayır üşenmemişler de yani.
Evet kırmızı takım. Mavi takım saklandı. Hadi içeri bakayım. Nermin çay koy, bu oyun çok saracak bak. İntikam vakti. Hmm. Bu taraftan. Çıkışı görebiliyor. Allah'ım çok korkuyorum ananın.
Sakin ol oğlum, ben de kırmızıyım.
Altıma sıçtım.
Abi buradan gel buradan. Anam kırmızı.
Siktir FETÖ'cü.
Abi aç abi, ne olur aç abi.
Oğlum ay kızım sen git. Biz sana yük olmayalım. Bak zaten o hamile, yürüyemiyoruz biz. Ha. Ay suyu geldi doğuruyor. Hadi doğur kızım. Doğur. Sanki götümüzde ayı bağırmıyormuş gibi bir de üstüne sen doğur burada. Hissediyorum. Bu tarafta. Gelin. Ben bir akbil doldurup geliyorum, durun.
Ebe.
Şamanım hani çıkış?
Şamanım hani çıkacaktık?
Bıçakla lan Muhittin, bıçakla.
Şamanının amına kodum.
Ay vallahi doğdu, erkek galiba. Galiba mı? Aha plepler. O ne lan? Oha squid çocuk. Siktir git buradan. Oh öldü. O ne be? L T yedi T L bölü L yan L yan T ters V A çıkış yazıyor. Çıkışı buldum.
Ay arkadaşınız mıydı? Ben mavi görünce dayanamadım. Liberal sandım ya. Neyse.
Ay çıktım şamanlar aşkına.
Çekil lan gerizekalı putperest.
Aç kapıyı. Beni bırakma burada.
Şamanını siktiğim yeter be.
Aç kapıyı Allah'ın aşkına aç kapıyı.
Ne oldu? Zora gelince Allah demeye başladın.
Abi kurban olayım beni öldürme.
İntikam. Anne kimseyi öldüremedim. Beni öldür oğul. Gel beni öldür.
Gelme bak terlikle öldürürüm Bediran abi.
Çekil anne, bunu öldüreceğim. Aa bebek. Ne alaka be? O zaman onu öldüreyim. Anne ne yaptın ya? İnsan oğluna şey eder mi? Squid.
Yok artık.
Squid.
Karı tek kişi gitti çoğalıp geldi yala oyunda.
Bunu öldürmek yerine sikmişler o zaman.
Hayır çocukla mı yarışacak şimdi yani?
Cinsiyet ne abla?
Arkadaşlar tebrikler. Yavşak olanlarınız hayatta kaldı. Mal olanlarınızsa öldü. Şu an organlarını alıyoruz hatta. Neyse bakın kalanlarınıza kelle başı bir milyar küsür won kalıyor oğlum. Tamam mı devam mı? Hadi oylayın.
Abi para ne güzel bir şey ya. Hayır parası olmayanlar gerçekten nasıl yaşıyor anlamıyorum yani. Ölüyorlar Memduh Bey. Değil mi değil mi? Adım da tam yerli dizide holding sahibi ismi. <laughs>
Abi kaptanı araştırdım lan, orospu çocuğunun tekiymiş.
Lan mı?
Ne diyeyim, kötü adam mı diyeyim? Öyle dersem ikna olmazsın ki.
E yine olmadım.
Sen de nasıl polis oldun anlamıyorum ki. Bir şüphelen amına koyayım bir şeyden ya. Siz var ya gerçekten ölmeyi hak ediyorsunuz oğlum. İnsan bir ders alır, der ki bu para bana yeter gideyim. Bu neyin hırsı amına koyayım. Neyse hadi yarınki oyunda görüşürüz.
Abi gördünüz mü yaşlı kadını? Burada tanıştığı bir kızla yeni doğan çocuğu için kendi oğlunu öldürdü. İnanılmaz ya.
İyi niyet fakiri bunlar. Kötü niyetli olsalar V I P olurlar.
Ha ha yavşak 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 gülüş.
Hmm.
dört K'sı yok mu bunun?
Abi hadi gidelim, fırtına çıkacak birazdan.
Hava günlük güneşlik lan, ne diyorsun amına koyayım?
Kaptan kıyıya yanaş, tanıdık geldi burası.
Survivor adası gibi değil mi? Evet.
Abi yanaş, daşak geçme ya, şüpheleneceğim bak senden.
Canlarım hadi kaldırın mabadınızı, oyun başlıyor.
Ver bebeği bana.
Hayır.
La ver, öldüreceksin yanlışlıkla Sabi'yi.
Abi ben Bedirhan'a oynadım.
Gerçekten mi? O ölür bence.
Vallahi bire on veriyordu. Bastım evi koyu. Abi senin isim neydi?
Mingçu Demirören.
Canlarım yeni oyun bu. Nasıl? Çok para harcadık oğlum, hakkını verin bak. İp atlama oynayacaksınız. Dünyanın en basit oyunu amına koyayım. Atlayamayan ölüyor. Hadi kolay gelsin. Ayağına ne oldu kızım?
Hı?
Ana. E elendin sen. Neyse dur, ben seni karşıya geçiririm sonra.
Bedirhan abi kusura bakma ama çocuk da yarışacak.
Saçmalama kara, ne diyorsun o çocuk daha ya?
Evet ben de öyle dedim. Ama patron mutlu son istiyor.
Rahat ol, uşağı geçireyim, seni almaya gelirim. Vallahi mı? Aynen, malım ben çünkü. Ya hak, ya hak, ya hak. Allah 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 Allah. Vallahi geçtim.
Hadi beyler, Bedirhan ölmediyse biz de yaparız.
Vallahi geçtim.
Ben de geçtim.
Yarrağımı geçtin.
La ne yapıyorsun?
Ehe.
Oğlum çekil yoksa seni ben aşağı atarım.
He.
Bedirhan abi gelme, ben elendim.
Demiştim ben ama.
Hadi bay.
Senin kupon yattı kank.
Kazandın vallahi C G I bebek. Evet arkadaşlar, kaldınız dokuz kişi. Ne dokuz amına koyayım, sekiz kaldık. Bebek de yarışıyor. Biliyordum abi böyle olacağını. Vallahi biliyordum ya. Oldu, ben de doğurayım, veledim yarışsın, ödülü alsın.
Aynen, beni de siksin biri o zaman. Kara abi ayıp yani.
Saçma saçma konuşmayın, tövbe tövbe. Hadi dinlenin.
Memur bey anlamıyorsunuz. Kaptan kara adammış meğer.
Emin misin?
Arkadaşımı aramam, uyarmam lazım.
Olmaz.
Efendim?
Alo kanka, kaptan da karaymış.
Neymiş?
Kare kare şut tuşu amına koyayım, onlardanmış işte.
Buyurun, paralarınıza bakarak tıka basa yiyin. Rakı var mı? Maalesef. Amına koyayım, tüm mezeler var, rakı yok.
Al bakalım squid bebek. Mis gibi aslan sütü.
Zıkkımı yiyen arkadaşlar, olay basit. Aranızdan üç kişiyi kararlaştırıp eliyorsunuz. Sonra da yolunuza gidiyorsunuz. Oyun bu kadar mı la? Aynen, beğenemedin mi? Yok, gayet iyi. Bakın oğlum, bebeği, şu Ezi'yi, bir de Bedirhan'ı seçelim, olay bitsin. Nasıl?
Harika.
O zaman anlaştık.
Bedirhan, patron seni istiyor. Ya sikeceğim. Şuraya düzgün bir giriş yapın ya.
Hoş geldin Bedirhan. Ne istiyorsun lan kansız? Yo, bayağı kanım var. Sana bir teklif sunacağım. Al bu bıçağı. Götüne sok. Lan bir dinle, bir şey anlatıyorum. Seni ve bebeği öldürecekler. Bu yüzden al bıçağı, git sen onları öldür. Valla bu yaptığın aynı Kılıçdaroğlu'nun tekrar C H P'nin başına geçmeye çalışmasına benziyor ama. Beni tanıdın mı?
Ananı satayım. Sen Adanalı.
Asıl adım Boşalkov Dimitri. O nasıl isim oğlum? Boş ver şimdi teklifime ne diyorsun? Kabul ettin sayıyorum. Zaten bu sezon sana beş replik falan yazmışlar, sen de haklısın. Evet, herkes uyuyor. Hadi Bedirhan, yaparsın.
Ya malsın sen, vallahi malsın, öldürsene oğlum.
Squid. Squid. Günaydın.
Squid.
Bedirhan sustur şu bebeği. Evet, final oyununa hazırsınızdır herhalde.
Oğlum bu ne ya?
Prodüksiyona bak.
Para abi.
Final oyunumuzun adı sona kalan parayı götürür. Hadi bakalım kolay gelsin. Oğlum mikrofonu kapatsanıza tuvalette olduğum anlaşıldı ya. Evet arkadaşlar, önce kimi atalım?
Uşağı atalım, o hafif kolay düşer.
Siktir lan.
Adımı nereden biliyor lan bu?
Adın ne ki?
Siktir yan.
Önce şu uşağı itelim. Çok bile yaşadı zaten. Abi ne olur yapmayın abi. Ne olur abi. Biz yapmayalım işte. At kendini aşağı oğlum.
Abi kim itecek bunu şimdi ya?
Sen git.
Yok ya. Ya beni tutarsa?
Açılın, borum var.
Hadi selametle.
Kusura bakma, iteceğim sizi.
Oğlum beni ve bebeği aynı anda itersen ne olur?
Ne olur?
Sonraki turda seni atarlar amına koyayım.
Atar mısınız lan? Ya ne ilgisi var Tanju ya, bir planım var dur.
Ya bu plan biraz saçma gibi ama.
Yürü lan yürü, çek Bedirhan'ı buraya, bebeği alacağız.
Beş dakika sonra. Ben senin tarafındayım Bedirhan.
Göte geldik amına koyayım.
Hayır, bebeği niye savunuyorsun ki bu kadar?
Çünkü babasıyım. Ay Esra Erol programına döndü. Squid Erol. <laughs> Abi ne yapıyor onlar? Karşı tarafa da birini ayarlıyorlar aşağı atmak için.
Evet, karşı tarafa atacağımız adam da hazır. Tamam ya, oyun bitti. Olmaz. Amına koyayım, ne olsun istiyorsun sen Bedirhan?
İsyan edersin, oyunu bitirmek istersin. Ne emmeye gelirsin ne gömmeye gelirsin ya.
Aynı Kılıçdaroğlu ya. Ne oluyor ya? Abi o ikisini öldürmekle iyi ettin, süper. Adam başı on bir milyar won falan kalıyor, yırttık.
Muharrem İnce haklıymış.
Nasıl?
Hadi eyvallah.
Memleket.
Ben de gidiyorum.
Anam dur, nereye lan?
Karşı tarafta da beni atacaksınız aşağı, biliyorum.
Vallahi yok öyle bir şey.
Bokumu yiyin.
La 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 dur dur dur. Kanka ada ne tarafta?
Bu tarafta abi.
Bebeği ver, babası benim.
Şimdi mi aklına geldi lan?
Evet.
Dürüst bir de.
Aynen.
Abi bir sorun var. Ne oldu lan? Abi gelenler var. Kimmiş? Sahil güvenlik galiba. Biz de çağırmadık ama.
Git buradan bak, atarım bebeği.
Ben ne alakanga? Lan ne ara bu noktaya geldik? Hani bebek önemliydi?
Elimde başka koz yok oğlum, bas git geri.
Tamam tamam al.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam Bedirhan.
Adın ne senin? Hayrettin. Amına koyayım Hayrettin.
Aa!
üç yüz otuz üç. Esselam.
Ulan butona da basmadıydık. Sayıldı mı acaba? Ben kaçtım çocuk. İyi biri olasın. Eyvallah. Oldu, kaçtım ben.
Abi tatmin edici bir final olmadı sanki. Herhalde oğlum, bebek kazandı amına koyayım. Suphi az dursana. Aa.
Vur bana Galadriel.
Frodo için.
Ah. Ulan ne güzel vuruyorsun ya. Hadi bir daha vur. Allah'ım. Yemin ediyorum var ya, Rings of Power'dan sonraki en güzel tokat atan Galadriel'sin. Bir daha vur. Anam.